Şimdi biliyorsunuz insanın Allah'a kendisiyle ibadet edip yaklaştığı kapılar çok fazladır. Allah'a hamdolsun. Yani bizim Rabbimiz bizim ona yaklaşacağımız, ona ibadet edeceğimiz şeyleri, kapıları çok çok fazlalaştırmıştır. Müslümanların en fazla gaflete düştüğü fakat en büyük ibadet kapılarından bir tanesi güzel ahlaktır. Yani Peygamberimiz bir hadis-i şerifte diyor ki innel mu'mine leyudriku bi husni hulukihi derecetes saimel kaim. Şüphesiz ki Müslüman güzel ahlakıyla oruç ehli ve namaz ehlinin derecelerini elde eder. Yani bir tarafta bir adam var, geceleri sürekli kıyama duruyor, gündüzleri sürekli oruçlu geçiriyor. Bir tarafta bu ibadeti yapmayan bir adam var. Ama Peygamber diyor eğer bu adam ahlakını güzelleştirirse güzel ahlakıyla bu adamın seviyesini elde edebilir. Niye biliyor musunuz kardeşlerim? İslam alimleri çok önemli ve ince bir nükteye dikkat çekmişler. Demişler ki bir insanın sabahlara kadar namaz kılmak için gösterdiği çaba, gündüzleri akşamlara kadar oruçlu geçirmek için gösterdiği çabayı bir kefeye koyun. Ahlakını güzelleştirmek için gösterdiği çabayı bir kefeye koyun. Ahlakı güzelleştirmek için harcanan çaba nefse daha ağırdır ve daha zordur. Yani abidin çabası mı daha zordur? Yoksa ahlakını güzelleştirmeye çalışan Müslümanın çabası mı daha zordur? Ahlakını güzelleştirmeye çalışanın çabası çok daha zordur. Bundan dolayı şeriat ikisini aynı kefeye, aynı kefeye koymuş. Şimdi kardeşlerim burası güzel ahlakı elde etmenin yollarından bir tanesidir. Yani nasıl? Sabırlı olaraktan, insanlara karşı sabrederekten, zamana ve vakte karşı sabrederekten, yapılan programa karşı sabrederekten, elimizden geldiği kadar kimsenin kalbini kırmamaya gayret ederekten, Abdullah İbni Mübarek'in dediği gibi kardeşlerimize karşı sürekli güler yüz göstermeye dikkat ederekten güzel ahlakımızı muhafaza edebiliriz. Az konuşaraktan, çünkü selefin hemen üzerinde icma ettiği bir konu vardır. Güzel ahlak nedir sorusuna verilen cevapların ortak noktası şudur. Kişinin güler yüzlü olmasıdır, kişinin az konuşmasıdır ve sinirlenmemesidir. Yani güzel ahlaka birçok cevap verilmiş fakat bu üç tanesi verilen cevapların öz noktasıdır. Güler yüzlü olmak, az konuşmak ve Müslümanlara karşı öfkelenmemek. Bu üç tane madde. Biz de inşallah bu üç maddeyi bu on gün içerisinde elimizden geldiği kadar bunlara riayet etmeye gayret gösterelim.